Haberlerde açıklıyorlar. Bu çarşambanın sırrı ne diyor? Çarşamba gününün diye haberlerde çıktı. Ben de şaşırdım. Dedim oğlum hocaları inandıramıyoruz bile emniyetçiler daha çok anladılar meseleyi. Niye? Yahu diyor bütün cinayet, bütün şudur, bütün suç oranları, bilmem ne belaları toplamışlar, çıkartmışlar. Kara çarşamba adını takmışlar. Ne olduğunu da anlayamıyorlar bu kadar sır. Ya onu anlama lüzum yok ki sen bana sorma. Hadis var. Ya çok araştırıyorlar. Boşuna masraf ya. Niye çarşamba oluyor? Onlar da zannediyorlar ki bütün dünyadaki örgütler bir yerden mi komut alıyor falan. <laughs> Ya yok öyle bir şey ya. Mübarek ben çözdüm o işi sana. Ne zamandır çözdüm ama hocalara bile inandıramıyorum daha. Tali hocaya bile inandıramadım ya. Ahiru erbi'a fi şehri yevmu nehsin müstemir. Ayın son çarşambası, her ayın son çarşambası uğursuzluğu devam eden bir gündür. Taberani rivayetül hadis, hadis, hadis. Bu hadislere iman da var onlar değil mi? Okudunuz mu? Bunda var o, o konular, o çarşamba meselesi. La yebdü cüzâmun ve lâ baras. İllâ yevmel erbi'a. Cüzam hastalığı, alaca hastalığı ancak çarşamba günü belirir. İbn-i Mace ya hadisi. Ondan sonra daha ne güzel efendim kan aldırılmamaz, kan aldırırsan, tırnak kesersen, başına bir bela gelirse, derinde renkler, renklilik başlarsa felâ yelûmenne illâ nefse, ancak kendini kına diyor. Kimseyi kınama biz sana. Hatta alimin birisi hadis zayıftır diye gitti, tırnağını kesti. Bir birden alaca hastalığı oldu, abraş oldu. Ama çok kuvvetli hadis alimiydi. Sonra rüyasında Resulullah'ı gördü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sen elem tesmanehi, sen benim yasaklamamı duymadın mı? Ya Resulallah duydum ama hadisin kaynakları zayıf. Hani Buhari, Müslim değil, Kütüb-i Sitte değil, Kütüb-i Sitte mesela işte Taberani, şu bu gibi. E bunlar da kaynak. E ben işte ondan bir şey olmaz düşündüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu ona? Ema yenbeği leke en tehtâta fîmâ belagake anni. Sana benden bir rivayet ulaşmış. İhtiyatlı davranman gerekmez miydi? İyyâke vel istihanete bi hadîsî. Aman benim hadisimi hafife alma bak. Ondan sonra yine sana acıdım dedi. Bir sürdü elini mübarek. Rüya, rüyadan uyandı, eli geçmiş.